Yukarıda boyları A, B ve C santimetre olan 3 tane vazo gösterilmiştir. Kırmızı vazo ile mavi vazonun boyları toplamı 154, yeşil ve mavi vazonun boyları toplamı 128 santimetredir. En kısa vazo mavi, en uzun vazo kırmızı vazo olduğuna göre kırmızı, yeşil ve 3 adet mavi vazonun boyları toplamı hangisi olabilir? Şimdi bakın birincisinden kırmızı ve mavi, yani A artı C bizim için 154. İkinci yeşil ve mavi, yani A artı B eşittir 128. Şimdi bize soru kırmızı, yeşil ve 3 tane mavi. Bakın kırmızı, yeşil ve 3 tane mavi. Şimdi 3A'yı da ben ayırıyorum arkadaşlar. Bakın A artı A artı A olarak. Soru bizden bunun ne olabileceğini soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın C ile A'nın toplamı burada var. B ile A'nın toplamı burada var. Toplarsak eğer bu ikisini, bakın A artı 154 ile 128'i toplarsak 282 olacak. Soru bizden bunu istiyor aslında. O halde biz A'nın en büyük değerini bulursak bu ifadenin alabileceği en büyük değeri de bulmuş oluruz. Bakın sıralama olarak A B'den, B de C'den küçükmüş. Şimdi A ile B arasında bakın buradakinde eğer A ve B eşit olsaydı A 64, B de 64 olacaktı. Fakat A daha küçük olduğundan bakın A bizim için maksimum 63 olur. 282'ye 63 eklersek demek ki toplamları maksimum 345 olabilir. Bakın 378, 367, 360, 354 olamaz. Aradığımız cevap E seçeneğidir. Yukarıdaki şekilde Yasemin Hanım'ın evine yeni taktırdığı kliması gösterilmiştir. Klima 1 numaralı düğmede yavaş, 2 numaralı düğmede hızlı fanlı çalışmaktadır. Evine misafir gelen Yasemin Hanım 40 dakikadır 1 numaralı düğmede çalışmakta olan klimanın yetersiz kaldığını görünce klimayı 15 dakika 2 numaralı düğmede çalıştırmaya başlıyor. 1 numaralı düğme 10 dakikada bir, 2 numaralı düğme 5 dakikada bir soğutma yapmaktadır. Buna göre Yasemin Hanım klimayı başlangıçtan itibaren kaç dakika 2 numaralı konumda çalıştırsaydı ilk duruma eş değerde soğutma işlemi yapmış olurdu. Şimdi arkadaşlar bakın 1 numarada 40 dakika çalışmış. O halde 40 bölü. Bakın 1 numara her 10 dakikada bir soğutma yaptığı için bunu 10'a bölersek aslında 4 defa bu işlemi yapmış oldu. 2 numaralı ise 15 dakika çalışıyor. Bakın 15 bölü 5'ten 2 numarada ise 3 defa soğutma işlemi yapıyor. Bakın toplamda 7 defa var. O halde 7 eşittir. Bakın x dakikayı 5'e bölmem gerekiyor. Çünkü her 5 dakikada bir soğutma yapıyor. İçler dışlar yaparsak x eşittir 35 olacaktır.
Nezihe Hanım'ın balkonunda yukarıda gösterilen 3 çeşit belirli bir miktar fidesi bulunmaktadır. Nezihe Hanım'a misafirliğe giden Fatma, Nezihe Hanım'a ne kadar fidesi olduğunu sorunca Nezihe Hanım şöyle cevap verir. Domates fidelerinin miktarı fesleğen fidelerinin miktarının 2 katından bir fazla. Biber fidelerinin miktarı domates fidelerinin miktarından 3 katından 5 eksiktir. Fatma biber fidelerinin miktarının yarısı ile domates fidelerinin tamamı kendisine vermesini ister. Nezihe Hanım da Fatma'yı kırmayıp istediği kadar fideyi ona verir. Bunun üzerine Nezihe Hanım'da kalan fidelerin sayısı 43 olduğuna göre başlangıçta Nezihe Hanım'ın toplam kaç tane fidesi vardır? Bakın ilk verilen ifadeden yola çıkarsak domateslerin sayısı fesleğenlerin 2 katından bir fazla. Bakın fesleğenin sayısına x dersek domatesin sayısı 2x artı 1 olacak. Bakın biberlerin sayısı domatesin 3 katından 5 eksik. Bakın 3 ile çarpsaydık 3'e çarptık. Bakın 2x artı 1 ve 5 eksik. Yani düzeltirsek bakın burayı 6x eksi 2 adet de biber bulunmakta. Şimdi Fatma biber fidelerinin miktarının yarısı. Bakın biberin yarısı. O halde 6x eksi 2 bölü 2 bakın yarısı ile domates fidelerinin tamamı. Bakın domates ise 2x artı 1. Bakın şu kısmı 2'ye bölersek 3x eksi 1 artı 2x artı 1'den aslında verdiği miktar 5x. Bakın başlangıçta x, 6x daha 7x, 2x daha 9x, eksi 2 artı 1 daha eksi 1 olur. Bakın bu kadar fidemiz var. Buradan 5x'i çıkarttığımız zaman 43 kalacak. O halde 4x eksi 1'i karşı tarafa atarsak 44, 4'e bölersek x eşittir 11 olacaktır. Buna göre bakın başlangıçta kaç fidesi vardı? Bakın başlangıçta 9x eksi 1'di. O halde 9 çarpı 11 eksi 1'den 98 tane fidesi vardır. Selim, matematik, Türkçe ve fen bilimleri kitaplarını türlerine göre ayırıp o şekilde bulmak istemektedir. Selim bu ayırma işlemini yaparken elde ettiği sonuçlar aşağıdaki gibidir. Tüm kitapların 3/8'i matematik ile ilgilidir. Türkçe kitaplarının sayısı matematik kitaplarının 1/3'ü ve geriye kalanlar da fen bilimleri kitaplarıdır. Selim'in ulaştığı veriler sonucunda aradığı Türkçe kitabını bulma olasılığı tüm kitaplara oranla kaçtır? Şimdi bakın burada 3/8 ve 1/3 olduğuna bakın kolaylık olsun diye 8'e bütün kitaplarımızı diyelim. Bakın tüm kitaplar bizim için 8x olsun. O halde matematik bakın 3/8'i yani 3x. Şimdi Türkçe ise bakın matematiğin 3'te 1'ine eşit. 3x'i 3'e bölersek x. Bakın bu bize yeterli. O halde Türkçeyi bulma olasılığımız x bölü 8x'ten 1 bölü 8 olacaktır.
Yukarıdaki görselde Neslihan'a ait olan yeni kimlik ve kimliğin üzerinde bulunan fotoğrafın en boy uzunlukları gösterilmiştir. Üniversite sınavına girecek olan Neslihan sınavda eski kimliğinin geçersiz olduğunu öğrenince hemen yeni kimlik çıkartmak için nüfus müdürlüğüne gider. Yeni kimlik kartını çıkarınca yeni kimlik kartının eski kimliğine göre en ve boy uzunluğunun farklı olduğunu görür. Fakat yeni kimlik kartının üzerindeki fotoğrafın kapladığı alanın kimliğin tamamına alanına oranının değişmediğini fark eder. Eski kimlik kartının boyu 20, eni de 12 cm olduğuna bildiğine göre eni boyundan 1 cm kısa olan fotoğrafın eni kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bakın, yeni kimlik kartında 9'a 16 toplam alan 9 çarpı 16, fotoğrafın alanı ise 3 çarpı 4. Bakın bu oran ve bu oran değişmiyor. Şimdi yeni kimlik kartında önce eski kimlik kartında eni boyundan 1 santimetre kısa. Bakın eni x dersek boyu x artı 1 olsun. Bakın bölü toplam alan 20 çarpı 12 olacaktır. Şimdi bakın burada bir sadeleştirme yaparsak 3'e bölersek şu kısım 3, 4'e bölersek şu kısım 4. Bakın 4 kere 3 12 ve burayı götürür. O halde x ile x artı 1'in çarpımı 20 olacaktır. Bakın bunlar ardışık sayılar. İki ardışık sayının çarpımı 20 ise x mecburen 4 olacaktır. Yukarıdaki şekilde içlerinde belirli bir miktarda su bulunan özdeş iki sürahi gösterilmiştir. Birinci sürahinin 3/5'i dolu ve ağırlığı 240 gram. İkinci sürahinin 2/3'ü dolu ve ağırlığı 260 gram gelmektedir. Buna göre bir adet boş sürahinin ağırlığı kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar bakın içine alabileceği su miktarı bir de boş miktar var. Bakın boş miktara A diyelim ve alabileceği bakın sıvı miktarı hem 3'e hem de 5'e tam bölünsün diye normalde alması gereken sıvı miktarına 15x diyelim. Şimdi 15'i 5'e bölersek 3, 3'e çarparsak 9. Yani içinde 9x kadar su var. O halde A artı 9x eşittir 240. Benzer şekilde A artı, bakın 15'i 3'e bölersek 5, 2 ile çarparsak bu kısımda 10 olacaktır. O halde A artı 10x eşittir 260 geldi. Bakın ilkini eksiyle çarpıp toplarsak eğer A'lar gider, x eşittir 20 gram olacaktır. Fakat soru bize A'yı sorduğu için ister birinci ister ikinci denklemde yerine yazalım. Bakın A artı 9 kere 20 180 eşittir 240. 180'i karşı tarafa atarsak A eşittir 60 olacaktır.
Yukarıdaki tabloda bir kafede bulunan 3 çeşit içecek ve bu içecekleri kaç kişinin içtiği ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu kafeye gelen müşterilerden çayı tek şekerli içenlerin sayısı çift şekerli içenlerin sayısının 2 katıdır. Kahveyi tek şekerli içenlerin sayısı ile bitki çayını şekersiz içenlerin sayısının toplamı kahve ve çay içenlerin sayısının toplamına eşit olduğuna göre bitki çayını şekersiz içenlerin sayısı ile kahveyi çift şekerli içenlerin sayısı arasındaki fark kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar, şurada verilen ifadeyle bakın çayı tek şekerli içenlerin sayısı çift şekerli içenlerin sayısının 2 katı. Bakın çift şekerli 12 ise tek şekerli 24 olacak. Bakın 3 tane bilinmeyenimiz var. Bakın buraya A, B ve C diyelim. Şimdi buradan başlarsak kahveyi tek şekerli içenlerin sayısı. Bakın kahveyi tek şekerli içenlerin sayısı B ile bitki çayını şekersiz içenler. Bakın bitki çayını şekersiz içenler A. Toplamı kahve ve çay içenlerin sayısının toplamına eşit. Bakın kahve içen 10 artı B artı C artı çay içen bakın 12 8 daha 20, 24 de buradan 44 oldu. Bakın burada birer B giderse A eşittir C artı 54 geldi. C'yi karşı tarafa atarsak A eksi C 54 gelecek. Bakın soru bizden bitki çayını şekersiz içen yani A, kahveyi çift şekerli içen eksi C bunu soruyor. O halde aradığımız cevap E seçeneği olacaktır. Yandaki şekilde toplam kapasitesi 500 milim olan fakat içerisinde 400 milim kolonya bulunan şişe gösterilmiştir. Bu şişenin kapağına her basışta şişeden 2 mililitre kolonya püskürmektedir. Bu kolonya şişesini kullanan Mehmet Bey ilk önce 20 kez kapağına basıp kullanıyor. Ardından içerisine 30 mililitre kolonya ekleyip bu defa 60 kez kapağına basıp kolonyayı kullanıyor. Buna göre Mehmet Bey kaç mililitre eklerse kolonya şişesinin tamamını doldurmuş olur. Şimdi başlangıçta 400 var. Bakın eksi 20 defa basıyoruz ve her seferinde 2 gidecek. O halde 2 çarpı 20 artı sonradan 30 mililitre ekliyoruz. Eksi 60 kez daha basıyoruz. Bakın 60 çarpı 2. Bu kadarlık bir ifade var. Bakın artı x. Acaba ne kadar eklemeliyiz ki tekrardan burası 500 olsun. Bakın burası 400 eksi 40 artı 30 eksi 120 ve artı x eşittir 500 olacak. Bakın eksi 40 eksi 120 daha eksi 160 400'den çıkartırsak 240 30 daha 270 karşı tarafa atarsak x eşittir 230 olacaktır.